Ali, tavuklar niye koyurdun dışarı?
Hı? Ne yapsın, bir bayram etsinler.
Bahçeyi.
Şunlara yazık yazık. Şunları da bak. Sevince bak.
Vallahi billahi var ya, dakikada şuna bağlamaydın dostlarım, ne, ne diyorlar ya?
Yesin onları, zaten ben yolacaktım.
Yolacaktım olsun ya şuna.
Hatice Hanım ne güzel ama bakar mısın?
E bakarım ben de biliyorum güzel olduğunu. Şuna bak hele ya.
Yumurtalarını alırken hiçbir şey demiyor bunlara.
Anam tırpları iyi, tırpları. Tırpları iyi, tırpları.
Yesin yesin.
Yesin mi?
Ee,
Her zaman alışırsa ben sana ne derim Ali?
arkadaşlar. Alışmazlar. Bugünlük böyle olsun.
Öyle mi olsun? Bayram etsin de deyin ha.
Ee,
Hadi neyse ediversinler bari. Kıyamadım. Yumurtalarını yiyek bari. Abo ben de şurayı alayım dedim de zehirliydi lan Ali. Böyle donlar da çatıdaki donlar koyulmamış. Bu soğuk. Aşağı koyulma bari.
arkadaşlar bunların ayrı bir sevgisi var.
Aşağı koyulma. Dalallar da şey olur Ali. Koyulması aman koyması zor olur ya.
Nasıl sevinci? Bak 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 nasıl kaçış? Baba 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 Hatice Hanım baba baba.
Anam yazık onların yeri var.
Ya.
Ali pırasaların içini deştirtme ya. Hayır.
O, o önemli değil. Onu şimdi zaten kuruyacak Hatice Hanım soğukta. En azından tavukla yesin şimdi.
Yok ya o kadar da o kadar da de, o kadar da demedim ya.
Aşağı gitmesinler ıspanağa.
Yani. Onları biliyorum dakikada. Onlar da gitti gitti. Nereye gidiyorlar lan? Yavrular, yavrular o kadar izin vermedim yavrular size. Durun. Geldim.
Sen ne yapıyorsun?
Merdiven şöyle çamının toprağını alıverdim de şöyle aşağı indiriverim. Dur aşağı indir.
Elleme elleme gitsinler. Bugün bir şey yapmazlar ya, elleme.
Ya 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 bir şey yapmazlarmış. He yapmazlar. Şuna bak. Nereye indiler dakikadalar? Şşş lan.
Arkadaşlar <laughs> Hatice Hanım bahçesine dayanamadı. Bili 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 bili.
O kadar da değil boy ha.
Bili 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 bili.
Otuz boy değil o kadar da. Ön kırağa koyulmamış lan Ali. Fazla da.
Geri mi koyuyorsun yerlerine?
Bunu da doğmuş bu.
Donmuş, elleme, kırılır o şimdi.
Yo alayım bari de. Bükülmüş bu. Vay da.
Bu niye kırılmıyor la?
Ne bileyim Hatice Hanım.
Buzlu buzlu.
Bıçağına kes, bıçağına.
Şahane de bulayım şimdi. Gelin. Wow, zehir gibi doldu ağzım buzlu. Hadi gelin. Gelin içeride vereyim tek. Gelin gelin.
<laughs> Yiyecek verecek zannediyorlar.
Al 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 gel. Gel bili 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 gel. Gel bili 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 gel. Geçin. Geçin yavrularım hadi.
Ama birisi de yumurtanın üstünden kalktı da geliyor. Daha yeni.
La geçseniz. Tek vereyim dedim ama bunlar anlamadılar. Geçin içeri. Şepleştiniz pırasalar ne tuttunuz yere. Şuna bak hele.
<laughs> Atma atma yavaş, ayağı acır.
Yere. Şşt, hadi. Şşt, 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 şşt. Hadi yürü. Hadi yavrularım hadi hadi hadi. Hol hol hol.
Bak nasıl akıllılar.
Hadi hol yavrularım.
Sarılar gitmiyor. Diğerleri sürdü.
Allah o sarlara la. O sarlar bek fena var ya, göründüğü gibi değil ha. Gelsene. Hadi yavrum hadi gel. Hadi gelin hadi hadi. hadi. Bu kadar ağırlık yeter size. Gidin bu akşam tuvan edeceğim. Hadi. Ha. Dur. Ara söz verdim. Sözümde durayım bari ama. Ecini siz yiyin, ecini ben yiyeyim, tamam mı? Durun. Heh. Donmuş baksana. Olaymış güzel de. İlah alacağım ha.
Hatice Hanım'ın kendi ilahanaları arkadaşlar.
Çevirmedi, geç çevir. Olay derkenden hani. Olay.
Bir de dumana bakalım. Duman nerelerde?
Baksana güzel dilahını olacakmış. Baksana şu an şu.
Donmuş ama. Ha bu buz arkadaşlar, donmuş.
Donmuş. Buz buz. İlah ne diyorsunuz donmaz değil. Kim demiş donmaz değil.
Donar donar.
Börtmüş sanki ay.
Pişmiş pişmiş.
Pişirmiş, pişmede pişmiş. Göbek su ellerim sızladı ya, bu soğuk ne böyle.
Şu kazanı e, yakalım mı? Gel.
Kazan yanıyor daha. Daha şimdiden kazana dur.
Arkadaşlar tavukları hemen buraya az bir bırakıverdim.
Akşama yet.
Hatice Hanım yakaladı beni.
Şuna bak hele.
Buraları hemen eşeklediler böyle.
Aynen aynen. Oralar hep tıklamış görmüyor musun?
Çırtlasınlar ya. Gübre gübre.
Kupçuk biliyorum da.
Gübre.
Bunlar gitmiş.
Bir şey olmaz onlara.
Böyle en sonunda gitmişler.
Bir şey olmaz ellem, onlar yeniden açar hepsi.
Pek soğuk lan böyle zehir gibi hava.
Bak şu şu papatyalar soğuğa dayanıklıymış, gördün mü?
Görüyor Görüyor musun? Kötü mütü ama cansız ceresiz de çiçekleri solmuş da.
Ya. Geri toparlarlar.
Aynen. Şunu şuradan almadım la.
Nereden?
Ha şunu şuradan.
Alacağım Hatice Hanım, onu bir şeyler yaparım diye atmaya kıyamadım.
Onun şeyin tepesine. Aynen.
Arkadaşlar güneşli ama çok soğuk.
Pek soğuk lan. Soğuk daha çok.
Yok var ya. Sen suyu böyle açık mı koyduydun gene gide?
Yok, sade kapattım da damlatma yapmış.
Yok yok onu diyor. Baksana. Arkadaşlar giden sene bu kadar soğuk yoktu. Hiçbir damla böyle buz yoktu. Giden sene hiç böyle soğumuz yoktu. Bu yıl biraz daha sert geçecek gibi geliyor.
Geçiyor bile.
İşte sert başladı. O kadar da olsun Ali. Yani.
Duman ne yapıyor?
Oo. Duman içeride mi?
Duman içeride.
İyi çıkartma soğuk. Deli yüzü donmasın yazık. Benim bile dondu da.
Arkadaşlar dumanın yatışa bakar mısınız? Kalorifer kazanı yanıyor orada.
Aynen.
Sıcakça. Altında da benim montum.
<laughs> Yazın geliyor giyecek.
Gayet keyfi yerinde.
<laughs> Yazın diye geliyor giyersin.
Değil mi?
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar maydanozu maydanozu soğuk pişirmiş böyle.
Bu yana gitmem. Bu yana pek soğuk.
Çiçekleri dahi böyle arkadaşlar, görüyor musunuz?
Oo, orayı kavruklamış.
Buralar böyle donmuş.
Şeyine kadar kavruklamış. O şeyler sarmaşıkları.
Maydanoz yerle bir. <laughs>
Abo. Bu yana
Hatice Hanım bu sarmaşıkların da donmuş. Eğer kurumazsa
bir tecik şu kırmızı gülüne sarı gül niye öyle olmuş?
onlar adeta şey diyor.
Ya, ya.
<laughs> Soğuğa meydan okuyor.
Soğuk. Da ben buradayım diye ha.
Değil mi?
Vallahi ben dondum, ben gideyim Ali.
Nereye gidiyorum?
Ciğerlerim dondu. Arkadaşlar canlarım, bugünkü videomuz bu kadar diyeyim. Allah'a emanet olun diyeyim. Kanalımıza abone olursanız hoşça kalın canlarım.
Hoşça kalın arkadaşlar. Hatice Hanım soğuğu görünce hemen vedaya başladı arkadaşlar.
Vallahi dondum ben. Burnum sümük mümük aktı salya sümük ya.
İyi, hadi gidelim.
Dondum gideyim ben. Şöyle.